Şimdi bildiğiniz gibi büyük bir yolsuzluk soruşturması var. Bunu aslında biz aylardır belki değerlendiriyoruz zaman zaman gelişmeler oldukça. E, belediyelere yönelik bir soruşturma daha çok öyle görünüyor. Nedense genelde C H P belediyelerine yönelik ancak bir e, yolsuzluk soruşturması geçiyor. Şimdi bu gündemi dediğim gibi birçok kere değerlendirdik. Neden bunlar yapılıyor, nasıl oluyor? Ama ben bugün sizle farklı bir konuyu... Şimdi e, bitmek bilmeyen bir süreç var bu yolsuzluk soruşturması. Her hafta neredeyse yeni bir tutuklama, yeni bir şey ortaya çıkıyor. Ee, ve aslında bize de halk olarak çok büyük bir çürümüşlüğü koyuyor. Yani bütünüyle bu sistemin bir rant çarkı olduğunu e, gösteriyor gibi görünüyor. Bu konuda aslında sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Yani bu yolsuzluk soruşturmaları bize halk olarak ne anlatıyor?
Evet, Allah razı olsun. Ee, Yusuf Bey, şimdi ben bunu birkaç açıdan ele alıp değerlendirmek istiyorum. Birincisi şu, yani bir insan niçin yolsuzluk yapar? Yani bu sorunun cevaplandırılması lazım. Yani hep yolsuzluklardan falan konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Tabii bu yolsuzluk meselesi aslında günümüzün meselesi değil, e, Cumhuriyet'in ilk kurulduğu e, yıllardan günümüze kadar bir e, mesele.
Evet.
Aslında kronikleşmiş olan bir sorun aslında. Tabii bunun farklı yönleri var. Yani sistemsel yönleri var, toplumsal yönleri var, kişisel veya şahsi yönlerinin olduğunu da ben düşünüyorum. Yani bir insan niçin yolsuzluk yapar? Yani bunun farklı sebeplerinin olduğunu ben düşünüyorum. Bunlardan e, ben bence merkeze alınması gereken en önemli e, olay şu olması lazım. Yani daha çok menfaat elde etmek, çok daha fazla para kazanmak için bir hırstır. Yani dünyaya karşı olan bir hırstır. Yani baktığınız zaman genelde yoks- şey, yolsuzluk yapan insanlara baktığınız zaman bu siz belediyelerden bahsettiğiniz zaman sadece bu yolsuzluk, bu çürümüşlük, bu yozlaşma sadece belediyelere sirayet değil, aynı zamanda devletin bütün kurumlarına da aslında sirayet ettiğini de görüyoruz.
Evet.
Bu yolsuzluğu sadece ya da işte bu çürümüşlüğü, bu geri kalmışlığı ya da işte kokuşmuşluğu, hırsızlığı, adam kayırma, torpil, rüşvet verme işlerini sadece belediyelerde değil, devletin bütün kurumlarında görmek mümkün. Hatta daha üste çıktığımızda bunun başbakanlar düzeyinde, Cumhurbaşkanlığı düzeyinde veya devletin farklı kademelerinde görmemiz mümkündür. Şimdi şöyle bir durum arasında biraz buradan bakmak gerekir ve değerlendirmek gerekir diye ben düşünüyorum. Bir, az önce bir soru sordum. Yani bir insan zengin ol, olmasına rağmen ya da işte bir takım menfaat, rant elde etmek için niçin yolsuzluk yapar? Niçin böyle bir gayri İslami, gayri ahlaki, gayri insani bir yola başvurur? Bunlardan ilki, yani biliyoruz ki biz kapitalist sistemin aslında bugün tüm dünya kapitalist sistemle yönetiliyor. Yani bu yolsuzluk meselesi yeri gelmişken bunu da burada zikretmekte fayda görüyorum. Sadece bu çürümüşlük, bu yozlaşma, bu işte hırsızlık, rüşvet olayları, rant elde etme sadece Türkiye'de değil, e, kapitalist sistemin tatbik edildiği bütün dünya ülkelerinde de e, bu bunları görmek mümkündür.
Bunu da aslında doğal olarak görüyorlar. Yani bunun görülmesine şaşırmıyorlar diyebiliriz.
Doğallaş. Evet.
Çünkü sistemin aslında böyle yürümesini istiyorlar bir manada yani.
Aynen, çünkü rant var, oradan bir menfaat elde ediyorlar.
Evet.
Eğer siz bunun önünü kestiğiniz zaman, hani belediyeler için bir laf vardır, arpalık. Yani siz bu arpalığı kestiğiniz zaman artık bu, kimse, şunu da söyleyelim, yani belediye başkanı adayı olan insanlar, hepsini kastetmiyorum. Mutlaka için, içerisinde iyi niyetli ve gerçekten samimi veya bu halka, bu topluma bir hizmet etmek isteyen insanlar vardır ama genele baktığımız zaman Yani bunların halka hizmet etmek mi, işte kamu kaynaklarını doğru verimli bir şekilde halkın faydasına kullanmak gibi bir dertleri yok.
Evet.
Bunlar bir koyup koyup en az yüz almak isteyeceklerdir.
Bir de üzerine siyaset arenasında bunu yapmak isteyenler de sevmiyorlar belki. Kötü gözle bakıyor çünkü ona karşı bir işte koz elde edemez yani. Böyleleri zaten çok nadir.
Evet.
Belki sayamayız bile yani, o kadar az.
Doğrudur.
Ama bu da sevilmiyor yani. Demek ki sistemin standartı, normali bu yani.
E çünkü yani sistemin, kapitalist sistemin hayata bakış açısı menfaattir.
Evet.
Yani merkezinde para vardır. Yani o menfaati, o rantı, o çıkarı elde etmek için hiçbir prensip, hiçbir e, insani değerleri gözetmez kesinlikle.
Evet.
Sadece kendi ailesi için, işte kendi akrabaları için ya da kendisini bir yere getirmek veya taşımak için sahip olduğu bu kamu kaynak kamu kaynaklarını kullanmak isteyecektir. Hı. Ama bir de işin şu boyutu var. Yani mesela şimdi belediye başkanları olsun, milletvekilleri ya da işte Cumhurbaşkanı veya başbakanlar düzeyinde baktığımız zaman bu halk, bu toplum, bu insanların için seçer. Yani belli ki bir cumhurbaşkanlığı, başbakanlık, belediye başkan, belediye e, başkanlıkları, e, makamları bir emanettir aslında. Çünkü halk bir vekalet veriyor. Yani kendi evet. adına kamu kaynaklarını doğru bir şekilde kendi faydası ve kendi menfaatine kullanması için bunlara bir vekalet veriyor. Şimdi aslında vekalet verdiği zaman bir emaneti de kendisine teslim etmiş oluyor. Eğer siz belediye başkanları ya da cumhurbaşkanları, milletvekilleri kim ne derseniz deyin, eğer bu açıdan, emanet açısından bakmayıp da sadece gelmiş olduğu ya da oturmuş olduğu koltuğu bir rant kapısı olarak gördüğü andan itibaren bir hem halka ihanet etmiş olur. İkincisi yani o kamu kaynaklarının gerçekten kendi siyasi çıkarları çerçevesinde kullanmış olur. Çünkü biz yolsuzluk dediğimiz zaman ben biraz bir gün bak, baktım, araştırdım. Yani yolsuzlukların çok çeşidi var. Mesela siyasi yolsuzluk var. Yani biz hep bir maddi e, ranttan falan bahsediyoruz da yani siyasi yolsuzluk aslında yolsuzluğun bir tanımının yapılması lazım. Yolsuzluk nedir? Yolsuzluk yani kamu e, kaynaklarını kendi çıkarı, kendi menfaati çerçevesinde kullanmaktır. Bu bir siyasi bir yolsuzluk da olabilir. Yani siz bir belediye başkanı ya da sadece maddi açıdan değil, yani bir ihale açısından ben rant kapısı açısından değerlendirmiyorum. Yani sahip olduğu makamı kendi siyasi istikrarı için, kendi siyasi bekası ve geleceği için yani orada işte e, yasaların çıkartılması, kanunların çıkartılması bunun adı da apaçık siyasi bir yolsuzluktur. Sadece yolsuzluğu dar bir alana değerlendirmek mümkün değildir. Birçok tanımları vardır ama, vardır ama genel kabul geçer tanımına baktığımız zaman ka- kamu kaynaklarını kendi siyasi menfaatleri doğrultusunda kullanmak diye geçiyor. Tanım bu. Net bir tanım bu. Şimdi eğer siz e, bir insana vekalet verdiniz, bir belediye başkanına ya da başbakana, cumhurbaşkanına, oraya bir emanet teslim ediyorsunuz. Şimdi eğer o emanete bir ihanet olursa hem topluma bir ihanet olur hem de oturmuş olduğu o koltuğa bir ihanet gerçekleşmiş olur. Halbuki İslam'a baktığımız zaman biz yani emaneti ehline vermemizi, ikincisi emanete ihanet edilmesinin yasak, yasak edildiği, yasakladığı bir dinden bahsediyoruz. Eğer bir insan böyle bir şuurla O koltuğa geldiği zaman, yani e, belediye başkanı olduğu zaman kesinlikle yani bütün sahip olduğu kamu kaynaklarını halkın menfaati ya da faydası açısından değerlendirecektir. Ama biz İslam hayatta hakim olmadığından dolayı, çünkü İslam'ın da hayata dair bir ölçüsü var, bir söylemi var. Onun ölçüsü haram ve helaldir. Ama bugün şer'i hükümler tatbik edilmediğinden dolayı ya da İslam hayata hakim olmadığından dolayı maalesef insanlardaki buraya özellikle yani iktidar sahiplerinin ya da bir yerlere gelen ya da bir makama mevkiye gelen insanların yani ölçüsü haram ve helal olmaktan çıkmış. Ben tümü için söylemiyorum. Az önce de söyledim. Bu bir. İkincisi, şimdi biz sadece e, bu yolsuzlukların C H P'li belediyelerde olduğunu düşünmüyoruz. Evet. Yani bugün e, mecliste partisi olsun ya da olmasın, e, hangi bir partinin e, belediyesi varsa, belediye başkanları vardı, varsa bu yolsuzlukların, bu e, kokuşmuşluğun, bu işte çök, çöküşmüşlüğün gerçekten bütün belediyelere sirayet ettiğini görüyoruz. Çünkü bakış menfaat. Evet. Hayattaki tek ölçü bu. Adam o yani aday olan insan ya da o belediye başkanı olan bir insan o kamu kaynaklarını, belediyenin sahip olduğu o kaynakları halkın yararına değil, kendi yararına, kendi şahsi menfaatleri için kullanacaktır. Evet. Dolayısıyla şimdi böyle bir bakış açısıyla değerlendirdiğimizde, yani bugün mesela AK Parti iktidarda, tamam tabii ki operasyonların burada çok konuşuldu, farklı boyutları da var. Çünkü bunun terörsüz Türkiye ile alakalı bir boyutu var. Eğer C H P'nin burada dönüştürülmesi var, C H P'nin burada ayrıştırılması var, C H P içerisindeki bir takım kliklerin daha da açığa çıkartılması falan var. Yani C H P içerisinde bir kavga da aslında edilmek istiyor. Evet. Buradan en büyük rantı kim elde ediyor? AK Parti elde ediyor. Sadece bunu bir ihale yolsuzluğu olarak değerlendirmek de asla mümkün değildir. Dolayısıyla yani bugün mesela diyelim ki C H P iktidarda olsaydı Yusuf Bey, bu sefer de C H P AK Partili belediyelere bir operasyon, bir ayar çekecekti. Evet. Çünkü Cumhuriyet'ten günümüze kadar geldiğimiz süreç içerisinde bunu zaten net bir şekilde görüyoruz. O yüzden yani biraz da sistemsel açıdan bir değerlendirme yapmak lazım. Yani e, mesela şimdi ben çok iyi hatırlıyorum. E, parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçildi. Parlamenter sistemi ne olarak lanse ettiler insanlara? İşte krizlerin kaynağı, işte orada e, koalisyonlar hükümeti vardı. İstikrarsızlık üreten bir sistem olarak nitelendir, nitelendirdiler. Ondan sonra eğer bir şayet başkanlık sistemine geçersek ülke uçacak denildi ama ama baktığımız zaman toplumda cinayetlerin artması, suç oranlarının artması, boşanma oranlarının artması, L G B T gibi bir takım ahlaksızlık, yani toplumda da bir geri kalmışlık ve ahlaken bir çöküş söz konusu.
Hiçbir şey değişmez.
Evet. Şimdi biz diyoruz ki biz sonuçlarından bakıp eğer bir çözüm, köklü bir çözüm, yani ben baktım bugün bazı belgelere, dosyalara, işte yolsuzluğun ön, önlenmesi için işte ahlaklı insanların iş başına getirilmesi lazım. Şu bir takım tedbirlerin alınması lazım. Şimdi biz buna bu şekilde bakacaksak, ben yaşım elli altı, elli altı yaşında bir kardeşinizim. Bundan otuz sene önce de arkadaşlarla, sizin gibi kardeşlerimize bir araya geldiğimizde yine yolsuzluk konuşuluyordu, hırsızlık konuşuluyordu, torpil konuşuluyor, konuşuluyordu, irtikap suçları konuşuluyordu, rüşvet konuşuluyordu. Bakın bir otuz yıl geçmiş, biz yine aynı meseleleri konuşuyoruz. Eğer sistem değişmezse, yani bu krizleri, yolsuzluğu, bu fakirliği, bu ahlaki çöküşü, krizleri, ahlaksızlığı üreten bu kapitalist sistemin kapısına kilit vurulmadığı sürece bir otuz yılda geçse Yusuf Hocam, biz bunları yeniden konuşuyor olacağız.
Evet. Kesinlikle. Bir de zaten yani şöyle hocam, yani Bu bence artık şaşırılan bir durumda değil. Yani en azından şaşıran varsa artık şaşırmaması gerekiyor bunların ortaya çıkması.
Evet, haklısınız.
Yani yarın bir gün C H P iktidara gelse, AK Partili belediyelerde bu yolsuzluk soruşturması başlasa, ortaya çıksa, kanıtlansa kimsenin şaşırmaması gerekiyor. Zaten halkta şöyle bir deyim de vardır ya, duymuşuzdur yani zaman zaman. Ee, çalıyorsa bizimkiler çalsın.
Evet.
Yani götürüyorsa bizimkiler götürüyorsun, yiyorsa bizimkiler yesin. Hem, hem ya, aynen yiyor ama çalışıyor, yiyor ama işte e, emek veriyor, hizmet yapıyor.
Hem de yiyor diye. Hizmet yapıyor, üretiyor, evet.
Yani bu anlayış zaten yerleşmiş görünüyor. Yani bu anlayış yerleşmesi insanların demek ki buna alıştığı anlamına geliyor. Bu zaten en büyük tehlikelerden biri. Yani insanlar e, belki de halk, toplum şunu artık e, umutsuzluğa yönelmiş. Yani bu sistem böyle devam edecek. O zaman biz de bundan menfaat sağlayalım. Yani bizim mahalle çalsın, bizimkiler çalsın, biz de ondan nemalanalım.
Evet.
Bu da menfaat anlayışı aslında. Belki de fark etmediğimiz en tehlikeli noktalardan biri de bu yani.
Aynen, çok doğru. Ben çok kısa bir şekilde yani e, devlet nasılsa e, yansıma o şekilde oluyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani devletin başındakiler eğer gerçekten sahip olunan bu kamu kaynaklarını, yani halkın vekalet verdiği ve onlara emaneten baktıkları insanlar Allah'tan korksalar, yani tüm ellerindeki imkanları halkın faydasına kullansalar, bu halk da devlete bakacak, yöneticilerine bakacak, temiz bir yönetici görecek ve o temizlik halka sirayet edecek.
Hı hı. Evet.
Ama baştaki devlet yöneticileri, ya işte devletin kurumları, belediyeler olsun, farklı kurumlar olsun, eğer burada bir hırsızlık varsa sizin dediğiniz gibi diyor ki devlet zaten çalıyor, ben için çalmayayım yani.
Evet.
Dolayısıyla bu anlayışın
Aslında yani o e, nasılsanız öyle yönetirsiniz hadisini de belki biraz bu noktadan da incelemek lazım. Yani yöneticiler böyle olduğu için halk böyle düşünüyor.
biraz daha farklı, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani diyor ki benim seçtiğim, benim göreve götürdüğüm, benim emaneti verdiğim kişi böyle düşünüyor. O zaman ben de böyle düşüneyim. Çünkü ona bakıyor zaten.
Evet.
Onun liderliğinde ilerlemeye çalışıyor.
Ay, çok doğru.
Doğal olarak o da öyle ilerliyor. Belki de hadisi biraz da o taraftan incelemek gerekiyor yani.
Çok doğru. Allah razı olsun, çok güzel bir noktaya değindiniz. Son bir şey söyleyeyim hemen birkaç saniye.
Hı hı.
Yani bir de tabii ki bu operasyonların çekilmesi, biz şunu çok iyi bir şekilde biliyoruz ki yani Türkiye'deki adaletsizlik, hukuksuzluk senelerdir konuşuluyor. Yani yargı dediğiniz olay, adalet dediğiniz olay hangisi hangi parti iktidar, iktidar, iktidardaysa, iktidara gelmişse onun sopası olarak kullanılıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla buradan böyle bir şey yani beklemek, bir adalet beklemek, bir hukuk beklemek de asla söz konusu değildir.
Hı hı.
Yani nereden bakarsanız bakın aslında kapitalist sistem değişmediği sürece yerine İslam'ın ahkamı, ister yönetim nizamı deyin buna, ister eğitim deyin, e, sağlık deyin, e, şey iktisadi anlamda, yönetim anlamda söyleyin e, diyelim.
Evet.
Bunlar hakim olmadığı sürece Yusuf Hocam kesinlikle, asla ve kesinlikle biz bu krizleri çok daha fazla konuşacağız olacak, konuşmuş olacağız.
Kesinlikle.
Ama inşallah e, Allah tez zamanda e, nusretini, yardımını gönderir Allah'ın izniyle ve bunlar biter inşallah.
İnşallah. İnşallah yani halk olarak da bunun bilincinde olmamız gerekiyor artık.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Allah razı olsun.
Allah.
Tabii ki.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer radıyallahu anh'e kendisinden bir e, makam istediği zaman e, bir böl- küçük bir bölgenin valiliği değil, valilik, valinin altında olan e, e, ilçe diyebileceğimiz bölgenin yönetimini istediği zaman diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inneha emanetun, o koltuklar, o makamlar her biri birer emanettir. Ve inneha yevm fi yevmil kıyameti khizyun ve nedametun. Onlar kıyamet günü Aşağılanma ve pişmanlıktır. Yani kim bu koltuklara oturursa, hakkını yedi zaten devamında da öyle söylüyor. Kim e, liyakatiyle hak ederek o koltuğa gelmişse ve o koltuğun gereğini yerine getirmişse bu kişiler hariç kıyamet gününde aşağılanma, yani cehenneme gidiş ve nedamet, pişmanlıktır.
Evet.
Çünkü bugün o koltuğun hakkını verebilmek için bayağı bir e, çaba sarf etmek gerekiyor. O bir fırsat ya da bir nimet değil. Tam aksine büyük bir sorumluluk, büyük bir yükümlülük.
Yani günümüzün tam tersi aslında. Şimdi büyük bir teveccühle bakılıyor o konumlara, o konumları tutanlara.
Kesinlikle.
El pençe divan duyuluyor ama asıl olması gereken onların korkması yani bu sorumluluktan. İnşallah o günlere ulaşırız. İnşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun Yusuf Hocam.